Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Skywars oynayacağız ve Bedwars oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Baran var. E, gördüğünüz gibi selam Baran.
Aleyküm selam, hoş gel hoş geldim. <laughs> Kanka.
<laughs> Hoş geldin kanka. E, hemen başlayalım istersen ya.
Başlayalım abi hemen.
Neyi?
Neyse, mouse ya.
Çok e, mouse çok da önemli değil ya.
Var var da.
Evet başlıyoruz. E, chestlerde bayağı bir şey oluyor ya. Onlara bir bakmak lazım. Abi direkt saldırıyorlar. O sıkıntı oluyor. Onun dışında bir sorun yok da.
Kanka vallahi CubeCraft'ın şeyi bu. Direkt saldırı. Hatta bak teklide gir, girdiysen fark etmişsindir. Adamlar blok şey alıp direkt rushlıyorlar sana, aşağı atıyorlar. Çok kötü bir şey o.
Aynen biliyorum ben ya. O yüzden hiç tekli girmesini de sevmem. Bayağı bir şey var bu arada burada. Gel.
Okey okey.
Ben çaldım çoğunu ama. <laughs> Dur bakayım şurada.
Sıkıntı yok ya Allah.
E, elmas giyiniyorum biraz. Sonra e, şunu.
Hop düşürdüm.
Sen al şunu. Tamam. Al dedim, nereye attım? Çok güzel.
Yana mı rushlayalım, ne yapalım şimdi, gel bakalım.
Tamam kanka rushla. Bekle. Neredesin? Bende blok yok ama o sıkıntı, bekle blok alayım.
Tamam.
Nedense hep bende blok olmuyor valla. Ee, nereye gidiyorsun kanka?
Allah ekber ya oğlum.
<laughs> Oğlum nasıl becerdin oraya düşmeyi? Heyecan yaptın gel.
Ya oğlum ya, çıldıracağım.
Tamam doğdun mu sen?
Kanka ölünce bir daha doğamıyorsun.
O zaman ben de öldüm.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Hadi bakalım.
Rushla be oğlum, ben alırsın hepsini.
Yok be ölüm. Bırak.
Abi hızlıca böyle.
Düşünsene şu camlar kırılıyormuş, aşağı düşüyormuş.
İnşallah
<laughs> Çok iyi olurdu oğlum.
mükemmel olur ya. O bir kere bana olmuştu ama chest'i açamamıştım.
Ee, tamam bunu alalım. Et alalım.
Allah ekber. Hop, atladım.
Güzel abi, şunları da aldım ben. Okey. Bu chest'te ne var? Uuu, elmas kılıç. Elmas don aldım bir de. <laughs> Tamam yeter bunlar. Direkt rushlayalım biz ya.
Okey şimdi abi ben bir envanter üzerine hemen. Envanter üzerine sanki oldu. Blok blok var değil mi kanka?
Var ya yirmi iki tane.
Yana da rushlayalım gel.
Geliyorum.
Kanka.
Ne var orada?
Kanka al sen onları.
Şunu aldım.
Oğlum bir dakika, envanter çok karışık geldi. Geliyorlar geliyorlar gel.
Allah ekber. Yallah böyle. Gel bakayım sen. Çat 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 çat. Oğlum oha. Oha bug'da kaldım ben.
Oğlum adama bak.
Adam kaçtı gidiyor. Aa düştü aşağı.
Aynen. Eee mal gibi oynadı. Tamam. Ee, şimdi şöyle yapacağım. Şu envanterden hemen şu kaskı giyelim.
Say.
Tam güzel. Benim şeyim var. Yayım. Ok. Adam bulabilirsek.
Gel abi basalım. Şöyle yapalım hatta gel. Bir şeylere bir dakika. Bir chestleri mesleri alalım abi. Burada bir şey yokmuş ki chest'te de.
Bu niye bu kadar minnak?
<laughs>
Ulan.
Koy kanka. Aa geldiler geldiler.
Geldiler. Hayır sandık. Sandığa basma yanlışla.
Oğlum heyecanlanma lan.
Ama çok kötü bir durum.
Tamam sakin. Abi ben gittim.
<laughs> Ben de. <laughs>